Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahtına süzmeden kendi sosuyla pişireceğimiz makarna tarifi hazırladım. Öncelikle uygun bir tencereye 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve 1 dolu yemek kaşığı da tereyağı alıyorum. Yağımı birazcık kavuruyorum. Yağım kavrulduktan sonra da üzerine 2,5 dolu su bardağı domates sosu ilave ediyorum. Yazdan hazırlamış olduğum domates sosunu kullandım. Eğer böyle bir sosunuz yoksa domates rendeleyerek de aynı işlemi yapabilirsiniz. Domateslerim kaynama aşamasına gelinceye kadar ocakta bu şekilde karıştırarak pişirdim ve daha sonra üzerine 1 yemek kaşığı dolusu salça ekledim. Eğer biber salçası kullanırsanız çok yakışacaktır. Ben domates salçası kullandım. O da çok güzel bir lezzet veriyor. Daha sonra üzerine yine 1 yemek kaşığı ölçüsünde ketçap ekliyorum. Yalnız acılı ketçap kullandım. Ketçap biraz hem tatlılık katacak hem de acılı kullandığım için birazcık tadını acılaştıracak makarnamızın. Ama ketçap kullanmak istemezseniz 1 veya 2 tane kesme şeker de atabilirsiniz bu sosun içerisine. Daha sonra da asıl lezzeti verecek olan baharatlarımı ekledim. Bugün körili bir sos hazırlıyorum. Özellikle köriyi birazcık fazla kullandım ve eklediğim diğer baharatları da açıklamalar kısmında yazacağım. Oradan faydalanabilirsiniz. Eğer köri tadını sevmiyorsanız bu sosu sade fesleğenli ya da sade kekikli de hazırlayabilirsiniz. O şekilde de çok yakışacaktır ve inanılmaz lezzetli olacaktır. Sosun baharatlarıyla da çok az kaynayınca ikiye bölmüş olduğum spagetti makarnaları bu şekilde hemen tencereme ilave ediyorum sosumun üzerine ve mümkün olduğunca karıştırarak makarnaları kırmamaya dikkat ederek sosun her tarafına bulanmasını sağlıyorum. Kalan makarnalarımı da aynı şekilde tencereye ilave ediyorum. Ben kendi aileme göre hazırladım ve bir bütün paket kullandım. Siz de yiyecek kişi sayısına göre makarna miktarını ayarlayabilirsiniz. Ve hemen üzerine bekletmeden önceden kaynatıp hazırlamış olduğum suyu ilave ediyorum. Suyumuzun da kaynar olması önemli. Eğer soğuk su kullanırsanız lapa olacaktır ve makarnanız güzel bir tat vermeyecektir, görüntü vermeyecektir. Bu şekilde suyun miktarını da ayarlayabilirsiniz. Böyle makarnaların üzerine bir parmak kadar veya iki parmak kadar geçmesi yeterli olacaktır.
Burada da dikkat etmemiz gereken husus makarnayı ne kadar yumuşak sevdiğiniz. Eğer birazcık daha yumuşak olsun istiyorsanız bir tık daha su miktarını artırabilirsiniz. Bu şekilde kapağı kapalı olarak pişireceğiz ama pilav gibi demlemeye, tamamen suyunu çekmeye bırakmayacağız. Bu şekilde ara ara makarnamızı kontrol ederek altta sosu kalmışsa birazcık yukarıya doğru çevirerek ve eğer makarnalarda yapışma varsa bu şekilde ayırarak makarnamızı kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Ocak ayarına gelince ben orta ateşte ilk önce kaynamasını sağladım ve daha sonrasında kısık ateşte yavaş yavaş pişmesini istedim. O yüzden su miktarını 1-2 parmak geçecek kadar kullandım. Ama eğer harlı ateşte pişirmek istiyorsanız tabii su miktarını da artırmanız gerekecek. Bu şekilde suyunu çektiği zaman, makarnanız istediğiniz yumuşaklığa ulaştığı zaman hazır olmuş demektir. Şöyle bir kez daha karıştırmak istiyorum. Bakın hiçbir yapışma, herhangi bir lapalaşma ya da kırılma olmadı makarnalarımda. Gayet güzel bir şekilde kendi sosuyla pişti ve yumuşacık oldular. Bu yöntemle hazırladığımızda süzme işlemi yapmadığımız için makarnanın kendinde bulunan bütün besleyici özelliklerini de tenceremizde muhafaza etmiş oluyoruz. Pişirme işleminin en son aşaması olarak da tenceremin altını kapattım ve bu şekilde kapağı kapalı olarak yaklaşık bir 5 dakika kadar makarnamı dinlendirdim. Daha sonrasında hemen servis aşamasına geçtim. Servis ederken yeşil soğan kullanıyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yeşil soğan çok harika bir lezzet veriyor bu makarnaya. Birazcık da görsellik eklemek için bu şekilde çeri domates kullandım ve makarnamın üzerine gelişigüzel yerleştirdim çeri domateslerimi. İster yardımcı yemek olarak, isterseniz bir hoşaf veya ayran yanında ana öğün olarak servis edebileceğiniz harika bir soslu makarna tarifi hazırladık. Bu şekilde hemen size yakından da göstermek istiyorum. Tel tel dağıldığını, kesinlikle yapışma olmadığını garanti ediyorum. Verdiğim bütün ölçüleri damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz ve kontrollü bir şekilde pişirirseniz aynen bu şekilde yapışmadan makarnanızı süzmeye gerek olmadan tek tencerede sosuyla birlikte pişirebilirsiniz. Aklıma gelen bütün püf noktaları, bütün detayları sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım videomdan ve tarifimden memnun kalmışsınızdır. Benim soslu makarna tarifimle ilgili anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Başkaca videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.